Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cezalı e, oyun oynama videosu çekeceğim. Arkadaşlar cezamız bakalım neymiş. otuz taşlık bu var. Panda Nita mı? En sevmediğim otuz taşlık şey. Abi ben bunu kaybetmemeliyim. Arkadaşlar eğer beş tane troll yapamazsam aç, alacağım onu. Ama en sevmediğim kostüm var ya otuz taşlık. Ne yapacağım? Üf. Şimdi şurada bir şey var, alabilir miyim? Şurada bir Colt var. Ko İnternet, hayır internet, no internet. İnternet, sakin ol. Sakin ol şampiyon. Tamam internet. Hoş. Ben onu bir kütlemedim ki. Ay. Allah cezanı versin. Neyse. Kaybettim. altı eksi altı. Oo, ben bula girmeyeceğim bundan sonra. Bu ne? Arkadaş bu arada ben buradaki mega kutuları Nani'nin gelmesini bekliyorum. Arkadaşlar bakalım. Nani nerede? Bakar. Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Destansıymış. Umarım o mega kutulardan çıkar. Çünkü çok hoşuma gitti. Yani anlatamam. Ya mesela Shelly'm, Max Shelly'm var benim. iki bin dört yüz vuruyor. Bunun uzaktaki vuruşu iki bin, işte iki bin yüz vuruyor. Uzaktan vuruş şeyi. Arkadaşlar bunu şeyde hep kullanılır ya. Şeyde ultisi de bir şey deneyeceğim. Yakındaysa direkt vuruyor mu? Direkt vuruyormuş. Tamam. Şimdi arkadaş size göstereyim. Bunu böyle kullanıyorsunuz. Çok hoş. Ben anlatamam size ya. Benim çok hoşuma giden bir karakter. Bir daha kullanacağım. Oraya değil ya ama çok zor duvarlara çarptırmadan gitmek. Hı. Git şuraya. Şuraya git. Çok zor kullanması. iki bin iki bin ultim doldu mu? Tamam, ultim doldu. Sana bir şuradan bir bulayım abi. Çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Ben bunu çıkartmak istiyorum. Çok hoş. Hem çok tatlı hem de çok güçlü bir karakter bence. Ben bunu ben Supercell olsaydım, ay yanlış şey bastım. Ben Supercell olsaydım bunu efsanevi yapardım. Bir tek ultisi, tek kötü yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ultisi e, ultisi kullanırken kul, e, siz kendiniz kullanıyorsa şeydeki gibi hani P U B G'de drone geldi ya, onun gibi. Neyse biz arkadaşlar videomuza devam edelim bakalım. Sıfırda sıfır.
Bir de sıfır pardon. Ya ben niye bu Bibi ile falan girerdim ya, girseydim. Ortaya gir. Ortada çok kimse olmuyor ama orada da robot var. O yüzden oraya çok da girmiyorum. Arkadaş olun birisi benimle. Arkadaş olsun. Ben şunları alayım. Arkadaş olduk. Kim arkadaş benimle? Hanginiz? Ha, tamam, yanına gidip satma zamanı. Ya hayır Allah cezanı. Arkadaş ol. Çalın içinde yaptım. Arkadaş ol. Hı. Hı. Satabilir miyim ki onu? Yok lan, beşlik bul. Azıcık şey. Colt olur ha. Colt fena olmaz. Colt. Colt ol bana Colt. Tamam. Arkadaş olsun benimle başka birisi. Colt seni istiyorum. Colt. Sana diyorum. Ateş etme işte abi. Ah! Sinir oldum ya. Üf, çok sinir oldum arkadaş, yanlışlıkla videoyu durdurdum. Kusura bakmayın. Çıkış. Ben bununla girmeyeceğim. Bu ne ya? Uzun menzilli ve çok vuran bir karakter istiyorum. Jess olur ha. Ortadaki şeyleri vurmaya çok işe yarar. Hadi ortada bir dört tane falan olsun. üç en iyisi. üç. Aynen. Jess'e bildiğiniz gibi en, en fazla üç vuruyor. Ben direkt ortaya yardıracağım. Keşke Jack ile gireydim ya. Bakayım. Satamam ki ben başka kimseleri. Başka bir troll. Hela. Aklıma bir fikir geldi aslında. Bir bile girebilirdim. Ortada dört tane var kesin. Bakayım bir ortaya. Abi sal beni Allah rızası için ya. Sen öldüreceksin. Şekilli şukurlu hareketler yapıyorsun. Of, yanlış yere gitmişim. Bakalım inşallah buradan bir bul falan çıkmaz. Pusucu bular. Ana ortadaki her şeyi almışlar. Evet söyle bana kutu. Diğer adamlar nerede? Orada diyor adam. Hop alırım şunu. Neredesiniz oğlum ya? Ha şurada birisi var. Onu ateş et. Oha. Cini, mal cini sonunda alabildi. Abi ben çok gıcık oldum ya. Çok gıcık oldum şu anda. Başka kim alacağım ben? Başka kim var? Başka kim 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 kim? El Primo olmaz. Ben bir bile deneyeceğim. Başka troll. Arkadaşlar troll sadece takım olup satmak değil. Ben başka bir troll daha deneyeceğim. Umarım yapabilirim. Bu troll iki puan yerine, tamam mı? Bunu unutmayın arkadaşlar. Ben direkt şimdi ortaya erdireceğim. Orta.
Ortaya git, ortaya, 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 ortaya. Hoppa. Aldım onları. Ver bende. Robot gelmesin de ondan korkuyorum işte. Şimdi şurada bir Colt var. Öncelikle takım şeyi deneyelim. Robot benim peşime takılsın. Yok, şu Colt olmayacak. Şurada bir Colt var. Allah, Colt. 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 Oh, on iki canla. on iki can ne abi? Arkadaş ol. Carl, Carl, Carl. Carl, Carl. Carl. Heh. Bana gel, bana gel, bana gel. Robot bana gel. Robot bana geliyorsun. Robot beni çıldırtma. Heh, şimdi. Arkadaşlar. Deniyorum. Ay olmadı. Bir daha da olsun. Piper'ın üzerine atabilir miyim? Wow, troll yaptım. iki puan aldım. Of be. Arkadaş gördüğünüz gibi Bibi'nin şeyi, sopası ıı, uzaklaştırabiliyor. Bir daha. Oha, hayvan gibi vurdum. Abi bekle. Bir daha yapacağım. Olmadı. Nerede bu Piper? Neyse ben şunu keserim ya. Kestim kestim. Hakem kestim. <gasps> Neyse arkadaşlar, iki puanım oldu. Şu Piper'ı çıkış. Biraz. Tamam. on bin kupadan düşmedim değil mi lan? Çıkış yapalım bir. Heh, düşmedik. Arkadaş gördüğünüz gibi efsane bir trolldü ya. Umarım bir tane daha yapabilirim. dört sonra zaten normal bir tane daha yapsam ne oluyor? Direkt ortaya giderim abi. Ortada kaç tane var? iki. Tamam, o da olur yani. Benim için. Aldım. Kaçtım. Şunları da alayım. Barley arkadaş ol. Barley arkadaş ol. Barley'e de hiç güvenmez de. Kim oluyor ben arkadaş? Ben seni öldüm. Hey. Bana gel. Heh, bana gel. Ya abi Crow. Neyse hazır elimdeymişken şunu alayım. Tamam bak şurada bir Nita var. Hayır. Hayır. yüz on altı can ne? Allah rızası. yüz on altı can ne? yüz on altı canla kurtardı kaç paçayı var ya.
Arkadaşlar Nani gelene kadar ben tüm şeyleri, Brawl Pass'ları, kupalarını falan biriktireceğim. Çünkü mega kutulardan Nani çıkabilir. Yani bu karakter çok hoşuma gitti. Yani bana kalsa hatta Kronomik bile olabilirdi. O neydi, Kronomik miydi? Şurada birisi var. Max. Max arkadaş olurum. Max arkadaş ol. Arkadaş olmayı biliyorsun. Aha, arkadaş oldu. Arkadaş olduk. Kestim. Ama canım kırk. Git. Git buradan robot. Oha iki yaptım. Vallahi bir tane daha yaptım. Vallahi yemin ederim bir tane daha yaptım. Gel buraya robot. Seni bir güzel keselim. Ay internet. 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 Neyse dört oldum. İki tane efsaneydi. Bakın ne kadar vaktim kalmış. İki dakikam var. İki dakikada bir tane daha yapmam lazım. Arkadaşlar on iki geçe videoyu bitireceğim. Bir tane. Ama bir saniye. beş oldu. Ben zaten Max'i de kestim. Arkadaşlar oh be, çok riski aldım var ya. Ama efsane şeylerdi. Abi ben sana bulaşmayacağım. Lütfen beni salar mısın? Arkadaşlar bu videodan da bu kadar usanalım. Şimdi Bo gel buraya. Bo. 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 Öldüm. <laughs> Umurumda da değil. Arkadaşlar beş tane yaptım bir max. iki tane de robotla şey yaptım. onuncu olmuşum. kırkıncı olmuşum, hiç umurumda değil. Yaptım mı trollümü yaptım. Efsane miydi? Evet. O zaman sus. Arkadaşlar bu videonun bu kadar. Böyle birbiriyle böyle daha çok trollerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.